İyi günler takipçilerim. Bugün günlerden beş Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi, saat şu anda on bir yirmi bir. Güncel haberlere baktığımızda, Haiti'de iki günlük çatışmalarda yetmiş kişi hayatını kaybetti. JASAT, terörist saldırı şüphelileri olarak aranan yetmiş dört kişiyi yakaladı. AK Parti Ankara İl Başkanı Özcan, Filistin yürüyüşüne destek çağrısında bulundu. Finike'de Uluslararası Dans Festivali renklerine boyandı. Horizon serisi, yeni oyunlarla büyümeye devam ediyor. Galaxy A elli altı, teknoloji dünyasında büyük bir etki yaratıyor. dört Ekim iki bin yirmi dört Cuma reyting sonuçları. Kızılcık Şerbeti, Yalı Çapkını ve Arka Sokaklar zirve mücadelesinde. Geçtiğimiz hafta hangi yatırım araçları en çok kazanç sağladı? Erzincan'da on bir yöresel ürüne coğrafi işaret tescili için başvuru yapıldı. P S beş Pro'nun satış performansı beklentilerin altında kaldı. Fenerbahçe'de dikkat çeken ayrıntı. Livakovic ve Volkan Demirel, Galatasaray'dan devre arasında üç bomba transfer. Fenerbahçe'ye elli milyon euroluk yıldız. Bu transfer Kadıköy'ü sallar. Fenerbahçe haberi Tadic Hollanda'da gündem oldu. Eski aşkına acı verdi. Mourinho'nun Fenerbahçe'de Avrupa Ligi'nde çarpıcı istatistikleri ortaya çıktı. Galatasaray'ın L G S maçından sonra Avrupa gündemi kabus gibi geçti. Beşiktaş Avrupa'da sessizliğe bürüdü. Görüntü var, ses yok. Trabzonspor'un seri galibiyetini sürdürmek için Hatayspor'a karşı zorlu bir mücadeleye hazırlandı ve muhtemel Hatayspor on birinin açıklandığı belirtiliyor. Fenerbahçe Beko, Olympiakos'u seksen iki yetmiş bir yenerek T H Y Euroleague'de önemli bir galibiyet elde etti. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu, Mauro Icardi ile aralarındaki ilişkiye dair açıklama yaptı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.